Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Arkadaşlar bugün size ev yapacağız. Arkadaşlar böyle oyuna ilk başladığınızda ya da böyle ev yapmayı bilmiyorsanız ya da yeni harita açtığınızda böyle arkadaşlar size bir ev göstereceğim. Arkadaşlar böyle bir basit ev. Arkadaşlar ben birazını yaptım böyle alt kısmını. Arkadaşlar siz böyle kare olacak. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar böyle istediğiniz bloklarla yapabilirsiniz her renk. Ben bunları tercih ettim. Arkadaşlar şimdi bunları yaptık biz. Ya ben yaptım hızlıca. Bunlar zaten basit, hızlıca yapabiliyorsunuz. Siz de hemen buradan yeni başka bloklar da ben benim gibi de yapabilirsiniz. Ya da böyle bloklar kurabilirsiniz. İstediğiniz size kalmış yani bu durum. Büyüklüğünü de siz ayarlayabilirsiniz. Çatısı matısı. Ama çatısı bence benim yaptığımdan yapın. Böyle kare ve çatılı üçgen çatı yapacağız. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Bence yapın. Şu yağmuru durdurayım arkadaşlar. Çık. Arkadaşlar bu arada gripim. Yani çok konuşamıyorum. Böyle kusura bakmayın. Bir de arkadaşlar abone atıp like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çatı da size kalmış yani. Her renk olabilir. Ya arkadaşlar şu durum da var. Mesela şu bloklar var ya. Böyle de yapabilirsiniz. Şöyle üçgen. Böyle de yapabilirsiniz üçgen. Ama biz merdiven kullanacağız. Yani ben merdiven kullanacağım. Bu da size kalmış bir şey. Ya şu ikinci katı da hemen yapmaya başlayalım. Evin içinde siz zaten istediğiniz gibi yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Arkadaşlar ben daha çok bu oyunu tabletle oynadığım için he, telefonla çok alışık değilim. Böyle ya yana sola filan kaydırıyorum yanlışlıkla. Kusura bakmayın.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şekil aldı. Böyle gideceğiz. Zaten bu ilk yapanlar için biraz zor, zor olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi. Buralarda yağmur falan yağ-, yağdığında böyle yapacağız. Yanlarına. Böyle gideceğiz. Şuna kıralım da. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı oluyor. Yani benim için biraz hızlı. Tabii siz de alıştıktan sonra siz de hızlıca yaparsınız. Tabii iyice böyle alışanlar olursa benden de daha hızlı olabilirler. <clears throat> Aslında arkadaşlar ev falan basit ya. Ve size kalmış bir şey. Ve aklınızdan bile geçirseniz güzel şeyler. Ya basit ev yapmak. Böyle benim gibi basit evler yapabilirsiniz. Tabi bu her şey size kalmış. Şur, şura, şuraların rengi işte buralar falan. Büyüklüğü. Ne kadar büyük olmasını istiyorsanız kendinize göre ayarlarsınız zaten. Kayarak. Arkadaşlar isterseniz ben hemen çatıyı bitireyim. Sonra geri geleyim. Geleyim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar çatı bitmek üzere. Hatta bitti bile. Şöyle. Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar şu anlık böyle. Şöyle göstereyim. Bizim kapı burada olsun. Şura. Şöyle işaretleyelim. Arkadaşlar böyle bahçe de yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi buraya yağmur falan yağdı mı şuralara merdiven koyuyoruz tersine. Şöyle. Şöyle. Hızlıca.
Evet arkadaşlar. Evimiz böyle. İşte gösterdiğim gibi buralar şu merdivenlerle, buralar da istediğiniz gibi olabilir. Burayı da merdivenle ama tam tersi arkadaşlar. Şöyle şöyle koyacağınız arkadaşlar. Pardon. Böyle koya koya gidin. Böyle. Arkadaşlar bu buradan ben az önce ölçü aldım böyle. İşte böyle ölçü alarak gittim. Ortası bura çıktı. Arkadaşlar ben böyle yapmak istedim. Şunları bir alayım. Hemen ben şunları şunlardan yapmak istedim. Şuradan da bir kapı olsun, buradan da, yani ikili. Arkadaşlar bu size kalmış. Ben, siz belki şu ortaya da koyabilirsiniz. Şimdi camları döşeme kısmındayız. Şöyle. Hemen buraya da yapalım. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde yapalım. Hemen. Buraya biraz, burada kapı olmadığı için buraya üç değil dört yapacağım ben. Evet, böyle. Evet, böyle. Görüyorsunuz. Şu ortaya mı ben cam koysam diyorum acaba? Böyle de olabilir. Böyle kalsın. Bura kapının yeri olduğu için burayı yanlış yaptık. Şöyle. Kapının yeri olduğu için şöyle yapalım. Hemen burayı da üç. Evet. Böyle. Şu ortaya da cam koyalım. Evet. Buraya da hemen şöyle.
Evet. Ha, burası şey arkadaşlar, bir dakika. Oraya şu ortadan olsa. iki, üç, dört. Evet. Kapıyı burada yapmayalım arkadaşlar. Burada olmuyor. Benim hatam. Kusura bakmayın. Şöyle. Bu ortaya cam koyayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buraya yapacağız kapımızı. Hemen yapalım. Hemen. Arkadaşlar şu anda misafirlikteyiz. Lütfen kusura bakmayın. Şöyle buraya maalesef ki boşluk bırakacağız. Tabii. Böyle mi yapsak ya da? Şuraları kırıp. Evet ya, bu böyle de güzel oldu. Evet, oldu evimiz şu anda. Güzel oldu. Siz buralara şey de koyabilirsiniz. Işık. Şuna şuradan biz koyalım. Şuradan mavisi de var. Biz de ışık eden alalım. Şura, evet oraya koymuyor. Şu köşelere hemen koyalım. Şöyle. Tabii siz başka yerlere de koyabilirsiniz. Evin ışık olacağı yerlere. Ya da olmasını istediğiniz yere. Şuraya da koyayım. Evet arkadaşlar, ev böyle. Şu içini de buraya yanlış olmuş. Evet. Arkadaşlar içini de şey yapacağız. Böyle nasıl diyeyim size. Böyle istediğiniz nasıl bir blok olabilir ki? Bir bakalım.
Aa, şeyler var. Hemen betonlardan yeşil mi alalım? Arkadaşlar siyah olabilir. Siyah düzgün olabilir. Evet, siyah bulalım, koyalım. Arkadaşlar bu sizin kararınız. Ne isterseniz onu koyun. Diğerleri hemen yapayım arkadaşlar, geleyim. Bekleyin siz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı yapıyordum da mesela aklıma böyle bir şey geldi. Yerlere böyle siyah beyaz, siyah beyaz olarak da yapabilirim. Full siyah da yapabilirsiniz ya da istediğiniz renk. Ben böyle yapacağım şimdilik. Siyah beyaz. Siz tabi istediğiniz gibi yapın. Yeri. Ben de isterse kalırsın. Ben hemen arkadaşlar ben yapayım geleyim. Şöyle siyah. Hemen yapıyorum geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ev bitmek üzere. Şöyle hemen bitti arkadaşlar içi de. Şöyle oldu. Dışını da göstereyim. Dışı da böyle. Şöyle göstereyim. Güzel ev arkadaşlar. Hem de çok güzel oldu bence. Şöyle önden bak baktım mı çok güzel gözüküyor. İçinde ise kalmış böyle yapmak falan. Çok güzel oldu bence. Aslında bunu arkadaşlar iki böyle iki kat da yapabilirsiniz aslında. Şöyle üstüne bir blok böyle koyabilirsiniz. Bir kat daha çekebilirsiniz. Şuradan merdiven uzatabilirsiniz. Şöyle yukarı çıkıp burayı da başka bir yer yapabilirsiniz. Tabi yapmak isteyenler. Ben böyle bırakacağım şimdi. Evet, böyle güzel oldu. Bir üstüne böyle şeyler. Nerede? Bir dakika arkadaşlar.
Evet, burada. Şu zinciri alıp şöyle güzel bir tasarım yapabilirsiniz. Yani ben seviyorum. Evet. Böyle uzatabilirsiniz. Koyamıyorum ya. Evet, oldu. Şurayı da hemen yapalım. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle şu kenarlarına da koyabilirsiniz. Hatta buralarda mavi koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi. De kalmış. Ya da mum koyabilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar evin içi işte mutfak filan şuraya filan yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben yapmayacağım içini. Sadece evin yapılışını gösterdim. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Evimiz çok güzel oldu. İçi böyle. Dışı da zaten gösterdik ama tekrar gösterelim. Şöyle. Bence güzel oldu arkadaşlar. Beğenenler yapabilir isteyip. Evin büyüklüğü de bence güzel oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone atıp abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.